Ömer, evlenmek istediğin kız nasıl olmalı?
24-25 yaşında olması lazım.
Tamam.
Aynı siyah saçlı olacak. Güzel olacak. Temiz aile kızı olacak.
Açık mı olsun, kapalı mı?
Açık da olsa kapalı da olsa fark etmez.
Temiz, süt emmiş bir kız olsun.
Evet. Evet.
Başka ne söylemek istersin bayan taliplerine? Yani buradan ne demek istersin?
Kaç tane talipçi varsa bekleriz. Evi var. Maaş da var. Güzel olsun.
Başka ne demek istersiniz? Yani evin var mı? Maaşın var mı?
Evet, maaşım var.
Ev de var.
Ev de var. Evde bağlı bahçeli. Köpek de var.
İş de var.
He, zaten broşür işiyle uğraşırız.
Ha, aç bırakmam diyorsunuz.
Evet, aç bırakmak. Köpek var, kedi var, kedi de var. Bütün hayvanları severiz. Kirsehirli Ömer YouTube kanalıma abone olun. Bütün yorumlarınızı bekleriz. Sizleri çok seviyoruz. Hayırlı işler.